Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün korku serimizin ikinci bölümündeyiz. Yassı Kaya map'ini oynuyoruz. Daha fazlası için abone olup like atmayı unutmuyoruz ve hızlıca başlayalım. Lütfen kitabı alıp okuyunuz. Bu map'i daha önce oynamıştım ama geçemedim. Yani uğraşmak istemedim. Yeni bir videoda yapalım. Geçeriz umarım geçeceğiz. Oynayacağınız harita korku temalı olduğu için korku arası iyi olmayan, fobisi olan, kalp tansiyon sorunu olan oyuncular için bu harita tavsiye edilmemektedir. Tüm sorumluluk size aittir. Peki tamam. Hiçbir uyarıları dinlemiyorum. Köyümüzün hikayesi. Pardon. Şu ses. Neyse. Hikayemiz Konya'nın Beyşehir ilçesi Yassıkaya köyünde geçmektedir. Oyundaki karakterimiz Serkan hazine avcısıdır. Yassıkaya'da hazine olduğunu öğrenmiş ve yola çıkmıştır. Ancak Yassıkaya 1990 paranormal olaylar ve ölüler olduğu için yasak bölge ilan edilip tamamen kapatılmıştır. Serkan tüm uyarılara karşı hazine için köye girmek istemektedir. Hikaye Serkan'ın köy yolunda kazasıyla başlamaktadır. Ve hazırsak başlayalım. <clears throat>
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Güzel. Haritayı unutmuşum. Şeyi de unuttum bayağı. Hazırsak başlayalım. Hadi bakalım.
Hay ben böyle köprünün içine deyim lan. Motor da dereye uçtu. Cep telefonum da ıslanıp bozuldu. <laughs> Her neyse bu sefer çok zengin olacağım kardeşim. Az kaldı herhalde, yürüyerek devam edelim.
Aynen kardeşim. Kesinlikle zengin olursun. Evet. Bu hikaye Serkan'ın zengin olacağını düşünüp ebesinin nikahını göreceği hikayedir arkadaşlar. Daha fazlası için beğenip abone olmayı unutmayalım. Hadi bakalım. Biraz hızlı gidebiliriz.
Bir ses duydum sanki. Ah! Yarasaları.
Benim saldığım konuşayım. Bu sesler beni korkutmaz. Hadi bakalım. Köyümüze gidelim. Fakir hayatı.
Ya duvar bir şekilde geçip hazine için köy çeşmesine gitmeliyim.
Köy çeşmesine gitmeliyim. Biz zaten direkt çeşmeye yolluyor. Hikayenin başlangıcı buydu. Şimdi şurada İmam ve Hafize Nine varmış. Hafize Nine her korku şeyindeki Hafize Nineler. Cami, köy muhtarı, köy çeşmesi burasıymış. Orada da Hafize Nine varmış. Bakın.
Ya bu sesler beni korkutuyor. Geçen oynadığımız haritada da var. Hepsi birbirine benziyor. Şimdi çeşmeye geldik. Bu çeşmede bir olay var. Arkasında.
Hazinenin olduğu çeşme burası olması lazım ya. Zaman kaybetmeden kazmaya başlayayım.
Aya bak. Hepsi bir ay var.
Öf, çok yoruldum ha. Hava da kararıyor zaten. Bu gece dinleneyim. Yarın devam ederim. Geceyi camide geçirebilirim.
Tamam. Git camide git. Camiye git diyor. O zaman hızlıca camiye gidelim. Şu cami Allah. Bir. Cami Allah'ın evi.
Sanırım sabah oldu. Bari kapıyı da örteyim.
Aa, öyle bir şey yok. Burada birini çağırmaya gelmişler. Ya burada bir akşam bunu. Bakalım. Evet. Acaba kazalım. Bu ne? Evet, bu söz almak için muhtardan izin aldım mı? Bizi uğraştırmayın ya. O da uğraşmak istemiyorum. Muhtar arkadaşlar.
Ah kahretsin! Kapı arkamdan kapandı. İçeriye bir göz atalım. Belki başka bir yol bulurum.
Bir şey var. Tamam. Arkasında burada bir şey yok. Evet. Ha. Ne yapıyor? Ne? Bu neydi? Şu an. Sayfası. Kazmaya almak lazım olacak. Köyde sadece birkaç kişi kaldı artık. Kaldık artık her gün her gece biraz daha zor geçmeye başladı. Köyde zaman kafesini niye görmedim? Demedim. Galiba biz çeşmeye gitmeyelim, o bize gidelim. Yani soracak olursak cami yani ya. Bakın az önce cidden ruhumu teslim etti. İmam. Başladığımız yere geri dönelim. İmam 200 metre diyor. Ama az önce cidden ruhumu teslim etti. Tamam. Burası bir şey Bize değil. Tamam. Burası. Ben kafamı şeyden uzaklaştırayım.
Ah, yine kapı arkamdan kapandı. Lanet.
Oğlum kapı arkandan şey olmadı.
Yerde kan izleri var. İzler aşağı doğru gidiyor.
Yok gitme. Aa, orada bir sandık var da burada kesin. İlla ki bir korku şeyi vardır. Dua. Adam sana fakir büyücü kadın var. Büyücü kadın. Dur şimdi onu ikna edip onu vazgeçirmeliyim. Büyücü kadın kim? Zenine mi yani? Yani her seferinde bu jumpscare vereceksin, daha da vereceksin. Dikkat ya. Nerede bu? İlla ki kesin ama onun için gel bana bırakması lazım. Bak bak. Kapı da açık ha. Hadi bunu da kapanmadı kapı. Şaka mı yapıyorsunuz ya? Bir şey de söylemediniz, benim bildiğim şey. Bu sefer korkmadım. Bu sefer korkmadım. X, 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 X. Bize ne çıktı bu sefer karşımıza? Evet, Japonya yazıları. Kuyuya gel, kuyuya gel. Geliyorum seninle. Sana. Kuyu yapmış. Kuyu o zaman şuradan gidelim. Yol kıstırmadan. Kuyu şuradaydı. Kuyu boştu. Kuyu neredesindir? Burada illa ki bir geldim. Ha. Demek ki kuyunun aşağısında bir şey varmış. Bismillahirrahmanirrahim. Atlat bizi. Ne oldu? Az önce oyun bir şey verdi. Kandırayım mı lan seni? <laughs> Korku oyununda bile dalga geçebilen ben. Evet. Verme burada bir şey. Oğlum, Seni gidi salak çocuk. Buradan çıkıyor. Geliyorum. Yok. Gitmeyeceğim. <laughs> İstemiyorum. Burada bir şeyler olacak. Eminim. Ateşlerde yanmayalım da. Hoş mu diyorsun? Sakinim. Sakinim. Galiba Hafize ninenin evine geldim. Bismillah. <laughs> Ne oldu lan? Korkutabileceğini mi sandın? O kadar da değilmiş. Lan?
Neresi burası ya? Neredeyim ben?
Hayır.
Siz insanların tek derdi para ve güç, hükmetmek. Madem çok istiyorsun, al senin olsun o zaman.
İnanamıyorum. Hazine burada, yol da burada.
Aa.
Kurtuldum lan.
Verdiler lan.
Zenginim artık, zengin.
Aa, verdiler. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda zenginiz. Lan benim paramı. Artık milyoneriz, artık paraları bölüşürüz. Ne güzel. Nerede şehir merkezi diyor. O zaman şehir merkezine doğru bir gidelim. Ne çıkacak? Oğlum.
Hey, ne oluyor? Neredeyim ben? Çıkar, kimseye bir şey yapmadım.
Ne oldu? Şaka gibisiniz ya. Bir de o kadar <laughs> sevinmiştik. Paralarımız gitti. Ve oyun da bitti. Oynadığınız için teşekkürler. Umarım haritayı zor müzikle. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.